Ramazan.
Ne?
Vice Roleplay'e gel. Mevzu var. Diğer videoda vurulduk ya, bizi sıktılar evde. Sen yoktun tabi o zaman. Bizi sıktılar, biz düştük evde ama ölmedik. Allah'ımıza sığındık. Yaşıyoruz hala. Ama bu videoda var ya, ya öleceğiz ya çıkacağız Ramazan. Anladın mı beni? Duydun mu beni? Abiciğim.
Ya abiciğim.
Abi görmüyor musun?
Yine.
<laughs> Şeridi görmüyor musun?
Kanka motorcu haklı.
Motorcuları <laughs> fark edin artık.
Heh, tamam.
Olur. Sen silahının mermisini harcama, zaten göt zoruyla aldık.
Ama kanka adam kaşınıyor.
Dur lan dur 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 dur. Vallahi Daronte arıyor. Cevapla. Eve geç zenci, başlıyoruz. Az siktir Ramazan. Eve sür acil.
Tamam.
Yani ya öleceğiz ya çıkacağız.
Ben ölmem abi.
Bak bütün para bitti. Hepsiyle silah aldık. Duydun mu beni?
Benim kalan bakiyeyi söyleyeyim sana.
Söyle.
729 dolar.
315 dolar. Belalı zenciler olarak dolaşıyoruz şu anda Vice'da. Belki de Kapozuma'nın bu son videosu lan.
Bilmem de benimki olabilir.
Hazırlanalım o zaman. Yapma ya.
<laughs> Allah Allah, nasıl olabilir böyle bir şey?
<laughs> Allah Allah. Hazırlanalım mı? Ne varsa bütün servetimi verdim. 13.082. Ne varsa şu. Başka hiçbir şey yok. Ramazan. Kralın da canı Allah'a emanet he. Düşersek zaten kanka benim karakter diyor. Hepimizin karakteri ölür.
Allah Allah.
Oğlum Daronte nereye gitti amına koyayım lan?
<laughs> Ne bileyim, telefonunu aldı gitti kardeşim. Aha geldiler.
Ananı sikeyim, çok kötü korktum ha.
Korkma lan, <laughs> korkma oğlum.
Çok kötü korktum. Gel sarılalım. Zenci alt kattaysan söyle abi. <laughs> Trip atıyormuş değil mi? Savaş değil, savaşmıyor. Oğlum bunlar ne?
Kanka çok tehlikeli.
Baya bizim çocuklar geldi. Çocukta pompalı var lan. Kapıya bakar, çene selamı çakar. Hoş, hoş geldiniz zenciler. Kral adamlar olduğunuzu bir kez daha hatırlatmak isterim. Oğlum bu çocuğun pantolonu iyi hoş da.
Nerede paçanın devamı amına koyayım?
Yalnız bu olay çok büyüdü arkadaşlar. Ya Ramazan böyle de olmadı ama kusura bakma. <laughs> Sen onu tanıyor musun o çocuğu?
Kanka yok ya, ne kus. Tanımıyorum kanka.
Araban mı sıkacağız? Yanlış yazmışım zaten. Evet, konuşmak yok. Sadece silahlar konuşacak. Yalnız Ramazan işler bayağı büyüyor da.
Ya kanka sen bizi var ya neyin içine soktun? Ben bir tane motorluyla geliyorum bir de ya.
Polis sıkıntı sadece. Polis gelirse kökten yedik yani.
Ya şimdi beni gişelerde görmediler mi silahla?
Ya sen niye öyle dolanıyorsun? Biz dayandık eyvallah dedik. Yani onlar karşısındaki...
Ayı mıdır, dayı mıdır bilmeden racon kesti.
Kanka ben anlamadım ya.
Abi sen de bir sikinden anlamadın.
Hayır, bu adamların burada ne işi var ben onu anlamadım. Hala göremedim.
İcraat zamanı lan.
Dur lan, silahı çeker. Oğlum Ramazan. Aa ilerideler de.
Aa siktir. Ben üstten çatışacağım.
Ananı sikim, çok kötü sıkıyorlar.
Oğlum nasıl görüyorsunuz orayı?
Oo çok kötü yedim, çok kötü yedim. Çok kötü vuruldum Ramazan ben.
Dur dur, ben daha iyiyim. Düşürdüm bir tane galiba.
Oğlum biri pompayı da sıkıyor bana.
Düşeceğim ben. Feci sıkıyor.
Düşürdüm düşürdüm. Gürkan düşürdüm.
Şunlar mı lan?
Düşürdüm ha lan ona. Oğlum kim bizden anlayamıyorum ki, çok hızlı gelişiyor olaylar.
<laughs> Harbiden. Sus sus bir dakika, çok pis heyecanlı. Öldüm öleceğim. Gırım gırım canım kaldı.
Kanka so arkanda arkanda bu kim? Ha, Danot değilmiş.
Oğlum hala adam var. Hala sıkıyorlar hala. Ulan bu şişkoyu hatırlıyorsunuz mu?
Danot da Barrel.
Aslan oğlum düştün sandım lan ben seni. Ulan az daha düşüyordum ama felaket çatışma oldu he. Hayatımda ilk defa yani. CK oldu.
Ben de sıkayım mı biraz? GG
Yaran var mı? Hafif sıyırık.
beni soruyorlar.
Hasımları, çeteyi cardı curdu düzelttik. Senin son sözün.
Kralım da can Allah'a emanet. Sana ne zararı var?
Ya bana ne zararı var değil kardeşim. Evimin önüne araba çekmeyeceksin, anladın mı beni?
Benimle ne konuşacaksın he? Benimle ne konuşacaksın?
Öldüm lan. Allah'ın belası.